Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere hazırladığınız tabloların ve sayfaların nasıl yazdırılacağı konusuna değineceğim. Hazırladığınız herhangi bir tabloyu yazıcıdan çıkarmak için çıkarmak istediğiniz sayfayı açtıktan sonra dosya sekmesi içerisindeki yazdır komutunu kullanabilirsiniz. Bakın, dosya sekmesinden yazdır komutunu kullanarak yazıcıya gönderebilirsiniz. Yazdırma işleminin bir diğer yöntemi klavyeden kontrol P kısa yolunu kullanabilirsiniz. Bu durumda da yine yazdır isimli alana geçiş yapabilirsiniz. Üçüncü yöntemimiz ise hızlı erişim araç çubuğu dediğimiz alandaki baskı ön izle ve yazdır veya hızlı yazdır simgelerinden herhangi bir tanesini kullanmaktır. Hızlı erişim araç çubuğu üst tarafta, başlık çubuğunun sol tarafında kalan kısım. Burada eğer ki baskı ön izle ve yazdır ya da hızlı yazdır simgeleri varsa bu simgeleri kullanarak da yazdırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Eğer bu simgeler burada mevcut değilse hemen yan tarafında bulunan ok işaretini tıklayıp açılan listeden bu alana yerleştirmek istediğiniz simgeleri seçerek yerleştirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu seçeneklerden hızlı yazdır simgesini tıkladığınızda sayfanız doğrudan yazıcıya gönderilecektir. Herhangi bir ayar yapmanıza müsaade etmeyecektir. Diğer seçeneklerden herhangi bir tanesini seçtiğinizde ise karşınıza yazdır isimli alan gelecektir. Yazdır isimli alanın sağ tarafında kağıdınızın yazıcıdan nasıl çıkacağını ön izleme bölümü yardımıyla inceleyebilirsiniz. Buradaki kağıtta sayfanız nasıl görüntüleniyorsa kağıda da o şekilde çıkartılacaktır. Sol kısımda ise bazı ayarları yapabilmeniz için bir takım seçenekler bulunmaktadır. Buradaki kopya sayısı alanı yardımıyla her sayfadan kaçar tane çıkarılacağını ayarlayabilirsiniz. Örneğin her sayfadan üçer tane çıkartmak istiyorsanız kopya alanını üç olarak belirlemeniz gerekmektedir. Yazıcı alanı yardımıyla kullanmak istediğiniz yazıcıyı seçmeniz gerekmektedir. Burada dikkat etmeniz gereken husus seçeceğiniz yazıcının altında hazır yazması gerektiğidir. Hata veya çevrim dışı gibi ifadelerde bu yazıcıdan çıktı alamazsınız. Burada seçeceğiniz yazıcının altında çevrim dışı ifadesi varsa yazıcı ile iletişim kurulamıyor demektir. Bu durumda yazıcı kapalı olabilir, kablosu takılı olmayabilir ve en kötü ihtimalle kabloda sıkıntı olabilir. Bunları kontrol ederek yazıcıyı hazır hale getirebilirsiniz. Burada hazır durumundaki seçeneklerden bir tanesini seçmeniz gerekmektedir. Ben de şu an yazıcı takılı olmadığı için yazıcımın altına çevrim dışı yazmakta. Etkin sayfaları yazdır liste kutusu yardımıyla hangi sayfaların ya da hangi tabloların yazılacağını belirleyebilirsiniz. Bu liste kutusundan etkin sayfaları yazdır seçeneği seçili olduğu için benim şu anda açık olan sayfamın içerisindeki tüm tablo, tüm sayfalar yazıcıya gönderilecektir. Dilerseniz buradaki tüm çalışma kitabını yazdır diyerek çalışma kitabınız içerisindeki tüm sayfaların yazıcıya gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Ya da yazdırmak istediğiniz alanı ekranda gördüğünüz gibi seçtikten sonra Yazdır komutunu vererek seçimi yazdır dediğinizde sadece seçili olan alan yazıcıya gönderilecektir. Dilerseniz bu bölümdeki sayfalar alanına hangi sayfadan hangi sayfaya kadar yazılacağını belirleyebilirsiniz. Ancak buradaki sayfaların çalışma kitabındaki sayfalar olmadığına dikkat etmelisiniz. Örneğin sayfa bir içerisindeki kayıtlar on beş tane A dört kağıdına sığıyorsa bir on beş arasında sayfa numarasına sahiptirler. Bu alanda bu sayfa numaralarından bahsedilmektedir. Örneğin buraya üç ve yedi yazdığınızda bu on beş sayfadan üçüncü sayfadan başlayarak yedinci sayfaya kadar çıkartılacağını ifade etmektedir. Yapılabilecek ayarlardan bir diğeri harmanlanmış seçeneğidir. Harmanlanmış seçeneğini tıkladığınızda karşınıza harmanlanmış veya harmanlanmamış olarak iki tane seçenek gelecektir. Kopya sayısı birden fazla olduğu durumlarda kağıtların hangi sırada çıkarılması gerektiğini harmanlanmış liste kutusu yardımıyla gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin her sayfadan üçer tane çıkarmak istiyorsanız ve burada harmanlanmamış seçeneğini seçerseniz önce birinci sayfadan üç tane, sonra ikinci sayfadan üç tane, sonra üçüncü sayfadan üç tane çıkartılacaktır. Bu durumda yazdırma bittikten sonra tüm çıkarılan sayfaları elinize alıp yere oturarak bu sayfaları tek tek ayırmanız gerekecektir. Eğer harmanlanmış seçeneği seçilirse önce tüm sayfalardan birer tane, sonra tekrar tüm sayfalardan birer tane ve yeniden tüm sayfalardan birer tane çıkarılacaktır. Böylece yere oturup sayfalara ayırma zahmetinden kurtulabilirsiniz. Benim tavsiyem bu alanda harmanlanmış seçeneğinin seçili olarak kalması yönünde olacaktır. Yönlendirme alanı yardımıyla kağıdınızın dikey mi yoksa yatay mı olarak kullanılması gerektiğini ayarlayabilirsiniz. Standart olarak burada dikey yönlendirme seçeneği seçili durumdadır. Yatay yönlendirme seçeneğini seçerseniz yan taraftaki ekran görüntüsüne de baktığınız zaman kağıdınızın yan çevrilmiş olduğunu görebilirsiniz. Kağıdınızın yönünü buradan ayarlayabilirsiniz. Sayfa boyutu alanı yardımıyla kağıdınızın boyutunu belirleyebilirsiniz. Standart kağıt boyutumuz A dört boyutu, yani yirmi bir santimetreye yirmi dokuz nokta yedi santimetre seçeneğidir. Dilerseniz bu alandan daha farklı kağıt tiplerini seçebilirsiniz. A üç, A beş gibi diğer kağıt türlerini de seçip ona göre çıktı alabilirsiniz. Kenar boşluğu alanı yardımıyla sayfanızın kenarlarında bırakılacak boşluk miktarlarını ayarlayabilirsiniz. Bu alanda listede var olan seçeneklerden bir tanesini seçebileceğiniz gibi dilerseniz özel kenar boşlukları seçeneğini seçtikten sonra karşınıza gelecek olan sayfa yapısı isimli iletişim kutusu içerisindeki üst, sol, sağ, alt gibi seçeneklere sayısal değerler girerek o oranda bırakılmasını sağlayabilirsiniz. Bu örnekte sol taraftan bir virgül sekiz santimetre, sağ taraftan yine bir virgül sekiz santimetre boşluk bırakılmış durumdadır. Ayrıca karşınıza gelen bu alanda ortala kısmı yardımıyla çıkartmak istediğiniz tabloyu yatay eksende veya dikey eksende ortalayabilirsiniz. Örneğin tablomda belli bir alanı seçip yazdır komutunu verdikten sonra sadece seçtiğim alanı yazdırmak istediğimi ifade edip Kenar boşlukları içerisindeki özel kenar boşluklarından dikey olarak ortala kutucuğunu işaretleyip tamam butonuna bastığımda ön izleme alanında gördüğünüz gibi çıkartmak istediğimiz sayfamız dikey eksende sayfanın tam ortasına getirilecektir. Aynı şekilde yatay kutucuğunu da işaretlediğiniz zaman hem dikey hem de yatay olarak kağıdın tam ortasına çıkartılmasını sağlayabilirsiniz. Ölçeklendirme alanı yardımıyla genellikle sayfaya sığmayan tabloları sayfaya sığacak şekilde getirebilirsiniz. Bu örneğimize bakarsanız tablonun aslında sayfaya tam olarak sığmadığını ve alt taraftaki kısımda on sayfadan ibaret olduğunu görebilirsiniz. Eğer ölçeklendirme yok seçeneği seçiliyse bu şekilde görüntülenecektir. Eğer ki sayfayı bir sayfaya sığdır seçeneğini seçerseniz tüm çıktılar, yani bu on tane sayfa küçültülerek yeniden ölçeklendirilerek bir sayfaya sığdırılacaktır. Bu liste kutusundan tüm sütunları bir sayfaya sığdır seçeneği seçilirse yatay olarak tüm sütunlar bir sayfaya sığdıracak şekilde ölçeklendirme yeniden yapılacaktır. Ancak satırlar diğer sayfaya yine sarkabilir. Ya da tüm satırları bir sayfaya sığdıracak şekilde yeniden ölçeklendirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Tüm bu ayarlar tamamlandıktan sonra yazdır butonuna basarsanız sayfanız yazıcıya gönderilecektir. Yazdırma işleminden vazgeçerseniz üst tarafta bulunan geri ok işaretini ya da klavyedeki E S C tuşunu kullanabilirsiniz. Yazdır alanına girip tekrar çalışma alanına döndüğünüzde bazı çizgilerin kesik çizgi olduğunu görebilirsiniz. Bu kesik çizgiler yazıcıdan çıkarılacak olan sayfaları size belirlemektedir. Örneğin H ile I arasında kesik çizgi görünmektedir. Bu durumda A sütunundan H sütununa kadar bir sayfaya, geri kalan sütunlar diğer sayfaya yazılacak. Benzer şekilde sayfanızı aşağı doğru kaydırdığınızda elli ile elli birinci satırlar arasında kesikli çizgi göreceksiniz. Bu durumda ilk elli satır birinci sayfaya çıkartılırken elli birinci satırdan sonraki diğer sayfalara çıkartılacaktır anlamına gelmektedir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.